Her gebedir. Çok garip şeyler yakında doğuracaklar. Doğuruyorlar zaten. Sabahına çıkmadan ortalık kıyameti suğra o küçük kıyametler kopuyor yani. Zaten büyük kıyamet yaklaşıyor. Büyük kıyamet yaklaştıkça zelzeleler çoğalacaktır. Hazreti Mehdi'nin gelmesine yakın zaten dünya beşik gibi sallanacak. Hiç durmayacak, hiç durmayacak. Onun için önümüz artık yaşasak da kıyamete doğru yaklaşıyoruz. Bundan sonra efendim öyle keyifler, zevkler, safalar, keyfe kekalar aramayın, aramayın. Ebedi ahiretin yolcusuyuz. Biz Rabbimizin sonsuz ikamet yurdunun talibiyiz. Ve cennetini, cemalinin müşterisiyiz, razı biz. Bizim gibi adamlara oyun eğlence gerekmez. Zaruri ihtiyaçlarımızı görelim çoluk çocuğumuzun mükellef olduğumuz insanların bakımını helalinden işleyelim. Geri kalan imanımızı, salih amelimizi geliştirelim. İnsanlara tebliğde bulunalım, faydalı olalım, yardımcı olalım ve böylece ölümü bekleyelim. Her an ölüm burnumuzdan yakın. Elimize, ayağımıza varmadan